Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pancar saplarından harika bir pancar sapı kavurması yapacağız. Yapımı çok kolay, çok lezzetli ve çok sağlıklı harika bir ot kavurması. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle pancar sapını pancarlardan ayırıp güzelce yıkadıktan sonra 15 dakika sirkeli suda bekletiyoruz. Ardından tekrar yıkayarak çamurlarından iyice arındırıyoruz. Sap ve yaprak kısımlarını birbirinden ayırarak ayrı ayrı doğruyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç yapraklarının daha kısa sürede pişip saplarının daha uzun sürede pişmesidir. Bir tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyoruz. Yağ oranını dilediğiniz gibi arttırabilirsiniz. İçerisine 3 diş dövülmüş sarımsak ekliyoruz. 1 adet doğranmış kuru soğan ekliyoruz. Ve doğradığımız sap kısımlarını ekliyoruz. Kısık ateşte kavurmaya başlıyoruz. Soğanlar biraz yumuşamaya başladıktan sonra üzerine doğradığımız yaprak kısımlarını ekliyoruz. Damak zevkimize göre tuz ekliyoruz. Karabiber ekliyoruz. Pul biber ekliyoruz. Şimdi ocakta yine kısık ateşte yaprakları iyice öldürene kadar kavuruyoruz. Bir çatal yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Piştikten sonra ocaktan alıyoruz. Ben üzerini süslemek için sarımsaklı süzme yoğurt kullandım. Siz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Ardından üzerini süslemek için biraz pul biber ve zeytinyağı ekliyoruz. Pancar sapı kavurmamız artık servise hazır. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.